Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simülatör 2 1. bölümün 6. partına hepiniz hoş geldiniz. En son limandaydık. Hep trenle geçiyordum ben karşıya aslında. İngiltere'den Fransa'ya. Ama bugün değişiklik oldu nedense. Ben de anlamadım. Şimdi araştırdım falan. Açık bir tane kapı buldum. Şimdi ona gireceğiz. İnşallah burasıdır çünkü 2 saattir falan uğraşıyorum. Buradan galiba feribotla karşıya geçeceğiz. Ve evet. Feribotun kendisini yapmışlar ama animasyonu yaptılar mı bilmiyorum. İlk defa feribota biniyorum burada. Bu oyunda. Şimdi tek 1 saat 31 dakika 384 euroya biniyoruz. Feribot. Normalde hep trene binerdim. Bekliyoruz. <coughs> Tamam. Şimdi geldik. Motor arızası olduğu için biraz uzun sürede açılıyor. Şimdi buradan hemen fırlayıp yükümüzü bırakacağız. Hedefim burada tüm haritanın her yerine gitmek. Keşfedilmemiş yer bırakmamak. Gene motor arızası çıktı. Şimdi ama eğer yol destek ekibini ararsam T Londra'ya kadar geri döneceğim. O yüzden hadi. Hem şurada da gördüğünüz gibi bayrak göründü. Bu bölüm biraz değişik olacak ama.
Yaklaştık da hem haritada da görüyorsunuz yuvarlak daireler var. Bir tane de bayrak var orada. Hatta şöyle daha rahat gözüküyor. Orada bitireceğiz videomuzu da, işimizi de. Hemen motorumuzu da çalıştıralım. Kırmızı ışığı bekliyoruz. Evet, yeşil yanmış, fark etmedim. Tabii bunu online da oynayabilirsiniz. İsterseniz iki kişi, isterseniz konvoy bile yapabilirsiniz. 20 tane tırla falan. <coughs> Yazarak sohbet yok ama kulaklıkla bağlantı kurarak sohbet edebiliyorsunuz. Ve çok yaklaştık şu anda. Sinyali vereceğim diye yanlışlıkla arabaya çarptım. Ay, çok hızlandık. Ters yöne girdik. Bayrağı da görüyorsunuzdur şimdi. Tam da bitirirken motor arızası çıkınca çok gıcık oluyor.
Evet, şimdi geldik. Ops. Bayağı bir hasar aldık ama. Yaklaştık ve gidiyoruz. Ops. Geldik. Ben hiç park etmekle uğraşmayacağım. Direkt enter'a basıp bitirdik hele şükür. Vasatın üstü. Biraz kötü oldu ama. Hasarlı yük cezasından dolayı 2658 lira kaybettik. 3377 lira aldık. Şimdi ben 2 dakika bir de çekici galerilerine bakalım. Fransa'da Renault galerisi var. Bir galeriye gidelim. Sonra da videoyu bitiririz. Burası galeri. Şimdi bu arabanın serisi premium. Direksiyonu solda. Motor gücü, tork, şanzıman, yakıt deposu hepsini gösteriyor. Liste fiyatı 98.000 ne yakın. Bu da başkası. Böyle bir sürü Renault tırları var. Tabii bu ben tercih edilen tırda Renault'u seçtiğim için bu hep Renault galerisi o. Siz başka seçersiniz, size başka şeylerin galerileri gelecek. Bu şekilde. Değişikçe yükler. Şimdi bir de benim tercih ettiğim tır bu. Yarış tırı olarak da geçiyor. Avrupa'da yarışları vardı Renault tırlarının. İlk bölüm bu kadardı. Yaklaşık 6-7 part mı ne oldu tam.